Çiçek ağız, anaların babaların günaydın ağızı oldu. Güneşe uçarken kuşların bir sessizlik, bir su olduğunu, burada ovaların özgürlük adına yücelmiş dağ olduğunu, duyuyor musunuz Anadolu'nun yarınlara dönük olduğunu, burada eski çağlardan yeni çağlara yaşamanın sevmek olduğunu.
Değildir insanları sevmek. İnsanları yaşatmak için insanca ölmek boşuna değildir. El ele, göz göze, omuz omuza mutlu bir dünya için birleşmelidir. El ele, göz göze, diz dize, insanca, dünyalarca, kardeşçe. Boşuna değildir insanları sevmek. Özgürlük savaşında insanca ölmek boşuna değildir. İnsan, insanları, insan özgürlüğü sevdikçe güzelleşir.
Bir kavga düşürdük ki tarihin ortasına, gelecek kuşaklar için. Ölümsüz barış uğruna akıyoruz. Hayatımız nerelerde? Pek belli değil. Kurtulmuşuz bedenlerimizden. Mavi gözler izinde güneş gibi doğmuşuz. Gelecek bizim, biliyoruz. İdraklerimize giydirilmiş deli gömleklerini birer birer sıyırıyoruz. Yeter bize bizim atamız. Ne başka vatana muhtacız, ne herhangi bir şey. Vatanımız da yeter bize. Bu gelecekte çok şey bekliyor zaman bizden. Kucaklarını açmış mavi gözlerin düşleri yeniden doğmak içindir çabamız. Gün be gün daha çok büyümek için. Uzanıp tuttuğumuz her şeyi ona borçlu olduğumuzu bilerek, izinden, sözümüze sadık, sözünü unutmadan, o ölümsüz albatros, o kanatlarını germiş koruyan bizi. Emanet ettiği her şeyin üzerine bir yenisini, sağlamını ekleyerek koruyoruz, kolluyoruz. Birinci vazifemizi ezberlemedik, yürekten biliyoruz. Yerine getirmek için buradaydık, buradayız, burada olacağımıza devam ediyoruz.
Ey Türk gençliği! Ey büyük vatan! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek.